Sevgili seyirciler, Erdoğan'ın konuştuğu isimlerden bir tanesi Zelenski'ydi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski her yıl olduğu gibi yine geldi ve Rusya'ya karşı Ukrayna'nın yalnız kaldığı yönünde açıklamalar yaptı, liderlerle konuştu. Gerçi Erdoğan'la görüştü, şanslıydı ama aynı şansı Trump'la denediğinde bu sefer olmadı. Trump kendisine yolladığı mesajı yayınladı ve kendi tabiriyle dünyanın en büyük pazarlamacısı olarak tanımlıyor Zelenski'yi ve her Amerika'ya geldiğinde birkaç milyon dolar, 70-80 milyon dolar alıp gittiğini söylüyordu. Zelenski mesaj atmış Trump'ın cep telefonuna, uygun zaman zorsa görüşelim diye, ama Trump da görüşmek yerine bu mesajı ifşalamayı tercih etti. Bu arada Putin de bütün NATO üyelerini uyarıyor. Eğer diyor Ukrayna'ya siz uzun menzilde şey verirseniz, silah verirseniz aramız bozulur. Bu bir savaş ilanıdır. Bunu da sizlere belirteyim diyor. Peki gerçekten Zelenski'nin bu Amerikan şeyi ne anlama geliyor? İsterseniz bunu Mikhail Troitskiy'e soralım. New York'ta şu anda. Siz Zelenski'nin Amerikan ziyaretini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yoğun bir trafik vardı, görüştüğü kadar görüşemedikleri vardı. Ne düşünüyorsunuz acaba? Rusya-Ukrayna savaşında da ilginç bir yeni bir durum oluştu. Ukrayna Rusya'yı yeniyor mu yoksa bu savaş sonsuza kadar devam edecek mi böyle?
President Zelensky visit to the United States seems the results for all parties involved.
Başkan Zelenski'nin ABD ziyaretinin sonuçları karışık oldu ve çeşitli tepkiler doğurdu. Zelenski'nin bu ziyarette 3 önemli hedefi vardı.
Zelensky had a number of goals he wanted to accomplish.
İlk olarak Rusya topraklarına saldırı izni almak istedi.
The most of all, he needed permission by the United States to strike into Russian territory using U.S.
ABD'den temin edilen seyir füzeleri ve uzun menzilli mühimmatlarla Rusya'daki stratejik hedeflere saldırabilmek için ABD'nin açık onayını talep etti.
supplied missiles and artillery munitions.
İkinci olarak yeni bir mali ve askeri yardım paketi talep etti. Ukrayna'nın savaş maliyetlerini karşılayabilmesi için ABD ve batılı müttefiklerinin yardımlarına bağımlı durumda.
He also needed a new installment of financial and military aid to be released to Ukraine.
Zelenski bu yardımların kesintisiz devam etmesini sağlamaya çalıştı.
And finally, President Zelensky wanted some clarity as to what the United States position would be in different scenarios of ceasefire and peace talks between Ukraine and Russia.
Son olarak Ukrayna'nın gelecekteki siyasi ve güvenlik durumu konusunda ABD'nin net bir tutum almasını istedi. Barış görüşmeleri olursa ABD'nin rolü ve Ukrayna'nın NATO ile Avrupa Birliği'ne katılımı konusundaki duruşu Zelenski'nin ilgilendiği başlıca meselelerdendi.
For example, how much would the United States be committed to accepting Ukraine into NATO?
Zelenski yardım paketi konusunda başarılı oldu ve birkaç milyar dolarlık yeni yardım aldı. Ancak ABD'den Rusya topraklarına saldırı izni alamadı ve NATO üyeliği ya da barış sürecine yönelik net bir taahhüt verilmedi.
How much would the United States want Ukraine join European Union for the Russian leadership to face? However, the Russian leadership has decided to up the ante, to raise the stakes, In this war by suggesting that that nuclear specter, so to say, is closer than one may think, and that nuclear escalation might be a possibility.
Başkan Biden, Ukrayna'nın savaşta yenilmesine izin vermeyeceklerini tekrar etti. Sahadaki durum oldukça karmaşık. Ukrayna Rusya'nın Kursk bölgesinde bazı alanları elinde tutarken Rusya da Ukrayna'nın doğusunda ilerlemeye çalışıyor ve müzakereler öncesi kazanımlar elde etmek istiyor. Rusya ayrıca nükleer silah kullanma tehdidinde bulundu.
This is indeed worrisome as fighting continues both in Kursk and in the Donbas.
Özellikle Ukrayna'dan gelen drone saldırılarının NATO desteği ile gerçekleştiği algısı Rusya'nın nükleer misilleme yapma olasılığını arttırabilir.
However, the Western powers, and first and foremost the United States, have so far remained unfazed with Russia's nuclear blackmail, just saying it's cool and suggesting that Russia's nuclear posture has undergone no change despite the bluster that we heard from the Kremlin as of late.
Buna karşın batılı ülkeler Rusya'nın tehditlerine karşı soğukkanlılıklarını korudu ve nükleer stratejisinde bir değişiklik olmadığını belirtti. Zelenski yardım konusunda başarı sağlasa da Rusya'ya saldırı izni ve NATO üyeliği gibi konularda istediği sonuçlara ulaşamadı. Savaşın gidişatı ise belirsiz ve tehlikeli bir boyuta doğru evrilebilir.
Sayın Troitskiy, çok çok teşekkür ederim.